Bel ağrısı olan kişilere birçok tavsiyeler veriyoruz veyahut da veriyorlardır başka arkadaşlarımız da. Ama bazen çok hafif bir bel ağrısına çok hafif bir tavsiye de vermek gerekiyor. Bazen çok ağır sportif faaliyetleri teklif etmekteyiz veyahut da bir kısım girişimsel uygulamalar. Ama bir de daha basit, daha evde yapabilecekleri bir şey de sunmak lazım bu insanlara. İşte bu videomuzda bundan bahsetmek istiyoruz. Özellikle bel problemi, belinde tutulma, miyofasyal bir kısım ağrıları olan, bel bölgesini kuşatan bir ağrı bu kişiye hakimse bu iki noktanın uyarılması, masaj uygulaması bu kişiye iyi gelecektir. İşte bu iki noktayı şimdi size vereceğim ve bunu yaklaşık olaraktan beş gün süreyle günde üç kez iki dakikalık bir masaj uygulaması gerçekleştirirsek bu kişinin o bel bölgesindeki ağrının, problemin azalmasına yardımcı olacağız. Ama unutmayalım ki daha önceki verdiğimiz o videolarda da yani bel problemi birçok altyapıya bağlı olabilmektedir. O zaman onları unutmadan bu iki noktayı sizinle paylaşmak isterim. Birinci noktamız, özellikle elimizi yumruk yaptığımızda küçük beşinci parmağımızın bu bölgesindeki kıvrım bölgesindeki noktamız ve ikincisi de ayağımızın dış bileğimizin altındaki noktamızı. Bu iki noktayı gerek ikisini birden gerekse de ardışık bir şekilde iki dakika süreyle masaj uyguladığımızda bel bölgenizin rahatladığını kendiniz dahi hissedeceksiniz. Bunu birkaç kez tekrarlamanız o durumun hafiflemesine yardımcı olacaktır.